Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size bitki konusunun son konusunu anlatacağım aslında. Eşeyli üremenin son kısmı ve böylelikle bitki ünitesi de tamamen bitmiş olacak bu bitkinin son videosu. Şimdi bir önceki videoda size erkek üreme organı ve dişi üreme organını aslında tanıtmıştım ve onların nasıl üreme hücresi ürettiğini, burada ise aslında olayların nasıl olduğunu daha iyi açıklayacağım. Şimdi ilk olarak tozlaşma ile başlıyoruz. Tozlaşma ne demek? Şu dişi organın kendisi olsun. Şu şekilde. Şu da erkek organı olsun. Bu şekilde. Şu erkek organ, bu da dişi organ. Erkek organın başçık kısmında üretilen bu polenin dişi organın tepeciğine gelmesi olayına tozlaşma adını veriyoruz. Bu tozlaşma nasıl olabilir? Hayvanlar aracılığıyla olabilir. Su aracılığıyla olabilir ya da rüzgar aracılığıyla olabilir ama en çok burada hayvanlar en önemli etkiyi yapıyorlar. Hayvanlar deyince aklınıza ilk gelen şey arı oluyor ama sadece arıyla kısıtlamayın. Biz de buna dahiliz. Örneğin gittik bir çiçeği kokladık. Sonra başka bir çiçeği kokladığımızda burnumuza yapışan polenler diğer çiçeğe iletilebilir. Ya böylelikle tozlaşma olayı bizim sayemizde bile olabiliyor. Ama tabii ki arıların yaptığı işin yanında bizim yaptığımızın lafı bile olmaz. Sadece hani arılarla kısıtlamayın şeklinde düşünebilmeniz için bu şekilde anlattım. Yoksa tabii ki tozlaşmanın çok ciddi bir kısmı arılar sayesinde gerçekleştirilir. Bunun dışında rüzgar poleni uçurur, tepeciğe getirir. Su sayesinde polen akar gider bir şekilde çiçeğe ulaşır gibi faktörler tozlaşmaya neden olur. Şimdi tozlaşma yapacak olan bitki zaten eksik bir çiçekse ne olacak? İki tane çiçeğim var. Dişi çiçek, erkek çiçek diyelim ki. Erkek çiçeğin ürettiği polen dişi çiçeğe zaten gelecek ve bu şekilde gerçekleşecek. Bu zaten bunun başka bir yöntemi olamaz eğer eksik çiçekse. Diyelim ki hermafrodit bir çiçek. Şimdi bu eksik çiçeklerde görülen durum. Bir de hermafrodit çiçek olduğunu bahsedelim. Hermafrodit çiçeklerde burası iki farklı şekilde oluyor. Bir tanesi kendi kendine tozlaşma. Kendi kendine tozlaşmada hermafrodit çiçeğin dişi organı ve erkek organı zaten aynı bitki, aynı çiçek üzerinde. Dişisi de erkeği de. Dolayısıyla erkek organdan dişi organa, yani kendi çiçeğinin erkeğinden kendi çiçeğinin dişisine eğer polen gönderilirse o zaman biz buna kendi kendine tozlaşma diyoruz. Ama hermafrodit çiçeklerin çok küçük bir kısmı bunu tercih eder. Çünkü bu olay her ne kadar bir döllenme olsa da ya da dişi ve erkek üreme yapıları bir şekilde mayoz bölünmelerle oluşturulsa da kendi kendine bu işlemi yaptığı için dışarıdan bir gen akışı olmadığından burada canlıda çeşitlilik beklenilenin biraz altında kalır. Yani yine çeşitlilik olur ama çeşitlilik düşük kalır. İşte çeşitliliği arttırabilmek amacıyla hermafrodit bitkilerin büyük bir kısmı çapraz tozlaşma yapar. Çapraz tozlaşmada dişi ve erkek organın bir arada bulunduğu bir çiçek var. Yine aynı şekilde dişi ve erkek organın bir arada bulunduğu bir başka çiçek var. Burada bu taraftaki erkek organ bu tarafa polen yolluyor. Bu da bu tarafa yolluyor. Yani kendi polenini kendi tepeciğine göndermiyor. Yine dışarıdan alıyor. Bunu niye yapıyor? Bunu genetik çeşitliliği arttırabilmek amacıyla yapıyor. Tabii ki bunu nasıl belirliyor? Yani kendi poleni gelse tozlaşma olamaz mı? Olmuyor. Çünkü erkek organ üreteceği polen ile dişi organın üreteceği yumurta hücresi aynı zamanda üretilmiyor çoğu zaman. Ve kendi poleni gelse bile bir tozlaşma yerine getirilemiyor. Ayrıyetten şu tepecik bölgesi çok önemli bir yapıya sahip. Aynı insan üreme hücresi olan yumurta hücresindeki zona pellucida'ya benzer bir yapı sergiliyor. Buradaki tepecik bölgesi gelen polenler içerisinde genetik yapısı hangisi daha farklıysa onu içeriye kabul etme yeteneğine sahip. Bir diğer yeteneği ise şu, kendi poleni geldiğinde, çapraz tozlaşanlarda kendi poleni geldiğinde bunu fark ediyor ve kabul etmiyor. O yüzden çapraz tozlaşma yapılabiliyor. Zaten eksik çiçekteki her türlü çapraz olmak zorunda. Hermafroditin ise küçük bir kısmı bu şekilde, büyük bir kısmı bu şekilde. Örneğin Gregor Mendel'in kalıtım çalışmalarında kullandığı bezelye bitkisinin çiçekleri kendi kendine tozlaşır. Bu Gregor Mendel'in işine yarar. Çünkü kendi kendine tozlaşması dışarıdan bir polen müdahalesine engel oluyor. Bu da çalışmalarını daha kolay bir şekilde yerine getirmesini sağlıyor. Şimdi tozlaşma olduktan sonra ne olacak? Tozlaşmadan sonra ise döllenme olayı gerçekleşecek. Şimdi de bir ona bakalım.
Şimdi tozlaşma olayında şuraya bir polen geldi. Bu polen şöyle bir polen. İçerisinde iki tane çekirdek var. Bu çekirdeklerden bir tanesine generatif çekirdek diyorum. Bir diğerine ise vejetatif çekirdek diyorum. Her biri de N kromozomlu iki tane çekirdek. Ama polen hücresi 2N kromozomludur demiyorsunuz. N artı N şeklinde söylemeniz gerekiyor. Şimdi buraya aslında bir sürü polen gelecek. Ama sadece bunlardan bir tanesi galip çıkacak. Ve hangisi galip çıkacak? Genetik yapı olarak tepeciye en uzak olan hangisi ise o galip çıkacak. Ve böylelikle aslında bitki çeşitli hastalıklara da engel olacak. Yani bir nevi akraba evliliğini engellemeye çalışıyor olarak düşünebiliriz. Şimdi buraya geldikten sonra buradaki vejetatif çekirdek buradaki polenin yavaş yavaş uzamasını sağlayacak. Bu polen uzayınca şu şekilde bir yapı oluşacak. Bu yapı şu içerideki ovaryumun içindeki embriyonun oluşacağı rahime benzeyen bölgenin içine kadar ilerliyor. Bu şekilde onun başlangıç yerine kadar ilerleyen bir tüp oluşturacak. Bu tüpün adı polen tüpü. Polen tüpünü kim oluşturur sorusunun cevabı vejetatif çekirdektir. Bunun görevi polen tüpü oluşturmak. Generatif çekirdek ne yapacak? O da bir mitoz bölünme geçirecek ve bu mitoz sonucunda iki tane yine N kromozomlu çekirdek haline alacak ve biz bu iki çekirdeğe sperm adını veriyoruz. Her biri N kromozomlu. Yani polen tüpünün içerisinde iki tane çekirdek oluştu. Bunlar generatif çekirdeğin mitozu sonucu oluşacak ve bunların adı sperm. Bu çok önemlidir çünkü polen nerede üretilir? Erkek organ. Sperm nerede üretilir? Dişi organ demeniz gerekiyor. Evet, dişi organda üretilir ama dişi üretmez. Erkek organ tarafından üretilmiş generatif çekirdek sperm üretir. Ama üretim yeri polen tüpünün içi, yani dişi organın içinde olmak zorundadır. Bu sorularda karşınıza çok fazla çıkan bir yapı. Ardından burada bu olaylar gerçekleşirken zaten buradaki bu kesenin içerisinde ise 8 tane çekirdek oluşturulmuştu. Bunlardan 3 tanesi tepede duruyordu. Bunlara antipod çekirdek adını vermiştik. Her biri N kromozomlu 3 tane. 2 tanesi ortada duruyordu. Bunlara polar çekirdek adını vermiştik. N artı N. İki tanesi girişte duruyordu. Bunlara sinerjit çekirdek adını vermiştik. N artı N. Bir tanesi de şöyle ortada duruyordu. Ve bunun adı da yumurta oluyor. Bu da N kromozom. Şimdi buraya gelen sperm bunun içinde yavaş yavaş ilerleyip buraya ulaşacak. Polen tüpünün doğru yolu bulmasını sağlayansa sinerjit çekirdeklerdir. Bu çekirdekler polen tüpüne yol gösterecek. Yani ona sağa git sola git gibi düşünün. Aynen o şekilde doğru yere ulaşmasını sağlayacak ve böylelikle spermleri keseye ulaştırmış olacaklar. Şimdi buraya gelen spermlerden bir tanesi şu yumurtayı dölleyecek. Sperm N, yumurta da N birleştirdim. Zigot oldu. Zigot 2N. Bu birinci döllenme olacak. Ardından gördüğünüz gibi iki sperm var. Diğer sperme gelirsek. Diğer sperm ise şuradaki iki polar çekirdekle kaynaşacak. Yani iki tane polar çekirdek ve bir tane sperm birleşecek ve bunun sonucunda N, N, N toplamda 3N kromozomlu triploid çekirdek dediğimiz bir yapı oluşacak. Ve bu şekilde iki tane döllenme olduğu için biz bu olaya çifte döllenme adını veriyoruz. Bu önemlidir çünkü çifte döllenme sadece kapalı tohumlu bitkilerde görülür. Yani kozalaklı bitkilerde şu aşağıda gördüğümüz ikinci döllenme olayı görülmüyor. Sadece birinci normal klasik zigotu oluşturacak olan döllenme görülecek. Şimdi bu olaylardan sonra, yani döllenme sonrası ne oluşacak? Döllenme sonrasında oluşturulmuş olan bu zigot arka arkaya mitoz bölünmelere başlayarak embriyo halini alacak. Embriyo tabii ki 2N kromozomlu. Biraz önce yine döllenmeler sonucu oluşmuş olan triploid çekirdek 3N kromozomluydu. Arka arkaya mitoz bölünmeler geçirecek ve endosperm dokusunu oluşturacak. Bunun ne olduğunu birazdan anlatacağım ama şu önemlidir. Endosperm açık tohumlu bitkilerde de vardır, kapalı tohumlu bitkilerde de vardır. Ancak endosperm açık tohumlu bitkilerde döllenme olmadan gelişir. Ve o bitkilerde endosperm 3N kromozomlu değildir. Bu önemlidir. Çünkü 3N kromozomlu endosperm görmek bitkinin çifte döllenme yaptığına ya da bitkinin kapalı tohumlu olduğuna kanıt olmuş oluyor. Ve açık tohumlu bitkilerde endosperm 3N kromozomlu değil, yani böyle bir çifte döllenme olmadığı için bu şekilde oluşum gerçekleşmiyor. Devam edelim, başka neler oluşacak? Tohum taslağı dediğimiz yapının dış dokuları var. Yani demin döllenmenin gerçekleştiği o bölge. Onun o dış dokuları tohum kabuğu haline almaya başlayacak. Tohumun kabuğuna dönüşecekler. Tohum taslağının kendisi ise tohuma dönüşecek. Zaten taslak nedir? Bir şeyin olmamışı anlamına gelir. O zaman tohum taslağı da hani birazdan tohum olacak. Şu an taslak halinde olarak düşünebiliriz. Ve son olarak yumurtalık ise sadece yumurtalık değil aslında. Bu olaya çiçeğin diğer kısımları da dahil olabilir ama genellikle olması gereken yumurtalıktır. Yumurtalığın geçirdiği gelişim sonrası da meyve oluşacak. Zaten tohum ve meyveyi birazdan göreceğiz. Şimdi gelelim tohum konusuna. Tohum nedir? Demin de anlattığım üzere döllenme sonrasında embriyo, endosperm, tohum kabuğu ve tohum. Bu yapıların hepsi oluştuğunda aslında şu yapılar zaten bunun içinde oluşmuş oluyor. Ve tohumlu bitkilere isim veren şey de zaten bu tohumu oluşturmak. Tohum içerisinde yeni canlıyı barındıran üreme yapısıdır. İçindeki yeni canlıdan kastım aslında embriyo olmuş oluyor. Yani içinde embriyoyu barındıran bir yapıya sahip. İçi 3 farklı yapıdan oluşuyor. Embriyo, endosperm ve de tohum kabuğu. Bu şekilde bir tohum 3 kısımdan oluşuyor. Şimdi ilk olarak embriyodan başlayalım. Embriyo dediğimiz şey zigotun mitoz bölünmeleri sonucu oluşuyor. Ve yapısına baktığımızda ise yapısı aslında 3 kısımdan oluşuyor. Embriyonik kök, Embriyonik gövde ve de çenekler. Embriyonik kök çimlenme ile beraber gelişmeye başlayacak ve gerçek bitki köküne dönüşecek. Embriyonik gövde çimlenme ile beraber büyümeye başlayacak ve gerçek bitki gövdesine dönüşecek. Çenek ise endospermden aldığı besini embriyonik kök ve gövdeye aktararak bitkinin büyümesini sağlayan yapı olmuş olacak. Şimdi tohum kabuğuna geldiğimde ise tohum kabuğu tohumu koruyan dış dokudur. Ve tohum taslağının dış dokularından oluşmuş, onun gelişme göstermesiyle ortaya çıkmış bir dokudur. Endosperme gelecek olursak kapalı tohumlu bitkilerde triploid çekirdekten türetilen bir yapı. Bu önemlidir. Soru olarak gelir. 3N kromozomludur ve triploid çekirdekten gelir. Endosperm dediğimiz yapı aslında bir besin dokusudur. Yani bitkinin çimlenme boyunca kullanacağı besini depoladığı dokudur. Çünkü çimlenme ile, ki birazdan göreceğiz, çimlenme sırasında bitki besin üretemez. Bir yerden de besin takviyesi de alamaz. O yüzden kendi depolarında tuttuğunu kullanır. Ne zamana kadar? İlk yaprak çıkana kadar. İşte o ilk yaprak çıkana kadar ona besin sağlayarak beslenmesini sağlayan bölge endosperm olmuş oluyor. Bazı bitkilerde endosperm dokusunu tohumda çok fazla göremiyoruz. Çünkü bazı bitkilerde embriyo yapısında bulunan çenek endosperm yapısını öyle bir içine alıyor ki endospermler görülmeyecek bir hale geliyor. O yüzden endospermle çenek ayırt edilemez hale geliyor. Ama bazı bitkilerde ise endosperm daha net bir şekilde gözüküyor. Şimdi gelelim meyve ne demek ona. Meyve dediğimiz şey ise normalde döllenme sonrasında yumurtalığın gelişme yapmasıyla oluşan bir yapıdır. Eğer ki bir meyve sadece yumurtalık yapısından oluşmuşsa biz o meyveye gerçek meyve adını veriyoruz. Eğer ki yumurtalık artı diğer organlar bu işine girerek meyve oluşturmuşsa o meyveye de yalancı meyve adı veriliyor. Şimdi burada asıl önemli olan ise meyvedeki yumurtalık sayısıdır. Çünkü meyvenin yapısında bazen bir yumurtalık, bazense birden fazla yumurtalık oluyor. Eğer bir meyvenin yapısında sadece bir yumurtalık varsa biz o meyveye basit meyve adını veriyoruz.
Kimdir bu basit meyve? Mesela erik en güzel örneklerinden biridir. Eğer birden fazla yumurtalık varsa o zaman buna da bileşik meyve adı veriliyor ve bileşik meyvenin en güzel örneği de çilek ya da ananastır. Bu arada erik dışında üzüm örneğini de verebiliriz. Burada aslında basit meyve ve bileşik meyvenin genel anlamda nasıl olduğunu bilmeniz yeterli. Örneklerinden de birkaç kez duysanız yetecektir. Çünkü siz meyve oluşumunu ayrıntılı bir şekilde görmediğiniz için bir meyvenin yapısına bakarak bu basit midir, bileşik midir, gerçek midir, yalancı mıdır, oluşum aşamaları müfredatta olmadığı için bunu anlamanız çok zor. Ama birden fazla ya da bir yumurtalık kısmını aslında anlayabilirsiniz. Mesela çileğin yapısına baktığımızda üzerinde böyle bütün bir halde görüyoruz. Tane tane bir yapı gözükmüyor kesinlikle. Ama üzüme baktığımızda üzümler her biri böyle tane tane, daha net. Her birinin içinde bir tane çekirdek var ya da birden fazla çekirdek, tohum içeriyor. Yani tane tane gözüktüğü için onun basit meyve olduğu daha net belliyken çilekte öyle değil. Tek parçada bir sürü tohum görüyoruz ve bu yüzden o bileşik bir meyve yapısında olmuş oluyor. Şimdi gelelim çimlenme olayı nasıl olacak? Şimdi meyve dediğimiz şey aslında tam olarak ifade edemedim demin ama tohumu içinde tutan yapıdır. Dolayısıyla meyvenin amacı aslında tohumu korumaktır. Şimdi halk arasındaki meyve kavramıyla biyolojik anlamda meyve kavramı aynı değil. Örneğin halk arasında meyve dediğimde portakala meyve dersiniz ya da mandalinaya ya da çileğe meyve dersiniz ama patlıcan meyvedir dendiğinde ise o sebze diye karşılık verirsiniz haklı olarak. Biyolojide bu böyle değil. Biyolojik olarak şöyle düşünmeniz gerekiyor. Eğer içerisinde bir tohum görüyorsanız o meyvedir. Yani sizin onu hangi yemekte kullandığınızın bir önemi yok. Bu durumda patlıcan, salatalık, kabak, biber, domates ya da işte o bildiklerinizden çilek, limon, mandalina, zeytin. Bunlar aslında meyve. Çünkü hepsinin içinde ne var? Bir tohum var. O yüzden biyolojik ve halk arasındaki meyve kavramını lütfen iyi oturtun. İçinde tohum gördüğünüz her şey meyvedir. Peki bu mantıkla sebze ne oluyor? İşte ıspanak, maydanoz, şu bu. Yani bitkinin meyvesini değil de eğer kökünü, yaprağını falan kullanıyorsak o zaman onlar sebze olmuş oluyor. Bunun gibi bu mantıkla düşünmemiz gerekecek. Şimdi gelelim çimlenmeye. Şimdi bu meyve içerisinde tohum taşıyor. İşte bu tohumun gerekli çevresel şartlar sayesinde İçindeki embriyonun büyümeye başlaması olayına çimlenme adını veriyoruz. Çimlenme her an olabilecek bir yapı değildir. Gerekli şartlar vardır. Nedir bu şartlar? Bir kere bu şartların en önemlisi sudur. Bunun dışında sıcaklıktır ama bu sıcaklık 30 derece, 20 derece gibi net bir şey değil. O bitkiye olan uygun sıcaklıktır ve bir de oksijendir. Çünkü bu da kullanılacak. Yani şartlar şu anlamda uygun olduğunda ancak çimlenme başlayabilir. Ve bu şartları sağlayamazsak o zaman tohum çimlenmez. Bu şartlar olmazsa çimlenmez ve çimlenmeyen bu tohuma dormansi halinde diyoruz. Bunu sağlayan şey absisik asit hormonu olmuş oluyor. Absisik asit yükseliyor. Şartlar sağlanmadığında tohum içindeki bu hormonun miktarı artıyor ve bu artış nedeniyle de bitki çimlenmiyor. Peki bu çimlenme nasıl olacak? Şartlar düzelmeye başladığı zaman öncelikle tohum su alarak şişecek. Ve burada şu var. Tohum kabuğu kırılana kadar tohum etil alkol fermentasyonu yapacak. Kırıldıktan sonra ise oksijenli solunum yapacak. Bu nedenle zaten oksijen şartlar arasında olması gereken bir yapıya sahip. Şimdi su olarak şişti. O zaten o şişmesi tohum kabuğunu kıracak ya da yırtacak ve böylelikle artık oksijenli solunum başlayacak. Ardından içindeki bu aktiflik, yani suyun artması nedeniyle içerisindeki enzimler aktifleşecek. Ve burada aktifleşen enzim sayesinde hemen giberellin hormonun miktarı artırılacak. Giberellinin artması zaten absisik asitin azalmasına yol açar ve bunun sonucunda da zaten çimlenme başlar. Ardından amilaz enzimi aktif olacak. Ve amilaz enziminin aktifleşmesi endosperm dokusunda biriktirilmiş olan nişasta molekülünün glikoz haline gelmesini sağlayacak. Böylelikle bitki glikoz elde edebilecek ve şimdi o elde ettiği glikozları da oksijenli solunum ile kullanmaya başlayacak.
Oksijenli solunum ile kullanıldığında zaten açığa ATP çıkacak ve açığa çıkan bu ATP'yi de metabolik faaliyetlerinde kullanacak. Ve burada kullandığı ilk metabolik faaliyet ise embriyonik kök ve embriyonik gövdeyi büyütmektir. Buradaki gövde büyür ve üzerinden ilk yaprak çıkarsa işte o zaman çimlenme sonlanacak. Yani çimlenme ilk yaprak çıkana kadar devam etmiş oluyor. Ve burada gördüğünüz gibi hiç topraktan falan bahsetmiyorum. Yani toprak bitkinin çimlenmesi sırasında bir şart değil. Toprak olmasa da olur. Önemli olan su olsun, uygun bir sıcaklık olsun. Çünkü enzimler uygun sıcaklıkta çalışır. Ve bir de son olarak oksijen olsun ki oksijenli solunum yapabilsin. Ve böylelikle de büyüsün ve ilk yaprağı çıkartarak artık çimlenmeyi de sonlandırsın. Ve buradaki besin dokusunun depoladığı nişastanın glikoz haline gelmesi bir süre sonra tabii ki çeneklerin küçülmesine yol açacak. Ama bu küçülen çeneklere baktığımızda bazı bitkilerin çeneklerinin toprak üstünde kaldığını görürken bazı bitkilerin çeneklerinin toprak altında kaldığını görüyoruz. Şimdi bu neye göre oluyor? Genel olarak baktığımız zaman çift çenekli bitkilerde küçülmüş çenekler toprağın üstünde kalır ama bezelye hariç. Bezelye çift çenekli olmasına rağmen toprak altında çenek bırakıyor. Tek çenekli bitkiler ise çeneklerini bitmiş, küçülmüş çeneklerini ise toprak altında tutuyorlar ve çimlenmeyi bu şekilde sonlandırıyorlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bitki konusu tamamen bitmiş oldu. Umarım buraya kadar anlattığım her şeyi anlamışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda 12. sınıfın son konusunu anlatacağım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.